Şimdi evet, tabii.
Bir Selvi'ye döneyim. O zaman sonuçlar kısmını konuşuyoruz yani.
Tabii sonuçlar kısmını birazdan
Evet,
Hocam kusura
anlatalım.
birazdan konuşalım yani.
bakma, biz var ya uzattık böyle.
Ben doğrusu Eray Komutan'da, Coşkun Komutan'da anlattıklarından çok istifade ettim. Ben tabii askeri boyutuyla değil, sadece siyasi yönüyle ilgili bir iki noktayı söylemek istiyorum. O da bir, Pakistan'la İran arasındaki bu gerilimin savaşa dönüşmemesi için Dışişleri Bakanı Hakan Fidan devreye girdi.
Ya Türkiye devreye girmiş durumda, doğru.
Hem iki ülkenin Dışişleri Bakanlarıyla da görüştü. Cumhurbaşkanı'nın da mesajını iletti. Bir de Çin devreye girdi ve etkili de oldu bu aşamada. Ama şu var, iki ülkenin de yumuşak karnı var. Yani Pakistan'ın içinde Şiiler var, İran'ın içinde 5 milyon Beluçlar var. Yani bu kaşınmaya müsait bir durum. Benim dikkat çekeceğim nokta şu. Bakın 7 Ekim'den bu yana, yani Hamas'ın İsrail'e o yaptığı harekattan bu yana İran, İsrail'in elini güçlendirecek hamleler yapıyor. 7 Ekim bir türlü anlaşılamadı. Neden bu harekat oldu diye. Ardından ne oldu? Şimdi çıkardım. İran Irak'ı vurdu. Ve Mossad'ın merkezi dediği yer bir iş adamının.
İş adamı ya. Bir de çocuk öldü orada ya.
İran, tabii İran Suriye'yi vurdu. İran Husiler üzerinden Yemen'den Suudi Arabistan'ı vuruyor. İran Pakistan'ı vurdu. Ya bu İran bir gün İsrail'i vurduğunu duydunuz mu? Tarihi boyunca.
Az önce verdiğim örnek hocam.
Evet.
Üç ülke, üçünün de ortak özelliği Müslüman olmaları.
Netanyahu savaşı bölgeye yaymaya çalışıyor. İran savaşı bölgeye yaymaya çalışıyor. Ve hedef aldığı ülkeler İslam ülkeleri. Şimdi Saddam Hüseyin, hani tenkit edersiniz, şey yaparsınız. İdam kararı çıkınca o mahkemede dedi ki, benim ülkemde kimyasal silah olduğunu, olmadığını siz de biliyorsunuz. Beni bundan dolayı idam etmiyorsunuz. Ben İsrail'e 39 tane füze attım. Ondan dolayı beni idam ediyorsunuz dedi. Bakıyorum Saddam Hüseyin 39 füze attığı için gerçekten idam ettiler. İsrail'e yönelik olarak İran tek bir hareketi yoktur. Ama yaptığı her şey İsrail'in elini güçlendirecek şeyler. Ve İsrail'de savaş yanlarının elini güçlendirecek şeyler. Bu bana çok manidar geliyor. Yani düşman kardeşler gibi birbirlerini besliyorlar. Aslında bölgede İsrail'in sigortası İran, İran'ın sigortası İsrail. Ve İran tarihi boyunca hiçbir zaman Batılılarla savaşmıyor. Bu olayda da görüyoruz işte İslam ülkelerini karıştırıyor, istikrarsızlığı yayıyor. Eğer bu coğrafyada Pakistan'la İran arasında bir savaş çıkacak olursa, geçmişte İran'la Irak arasında çıkan savaşta olduğu gibi 8 yıl devam etmişti, en çok İsrail rahatlatır.
O nedenle ben İran'ın bir misyon ülkesi olduğunu düşünüyorum.
Demin sordun ya Fulya, Pakistan-İran savaşından kim fayda görür?
Aynen.
İsrail ya.
İsrail.
Yani İsrail ve ABD yani.
Aynen.
Ama şimdi bir de şöyle bir şey var. Ben bir farklı perspektif de ortaya koymak istiyorum.
Bu 7 Ekim öncesi de şöyle bir şey yok muydu? Hamas'a da İran'ın Hamas'ı işte desteklediği, hatta bir takım şeyler savaştan önce de destek verdiği
Tabii yani şöyle Fulya, şöyle
Ya bunlar hep söylemde.
söylemde yani.
Halit Meşal dedi ki siyasi temsilcisi, ben dedi savaşı televizyondan öğrendim dedi.
Evet.
Tabii biz biliyoruz ki Hamas'ın askeri kanadı ile İran'ın ilişkileri uzun süre çok iyiydi. Yani siyasi lideri dahi savaşı televizyondan öğrendiyse orada başka bir şey yürümüş demektir.
İyiydi. Hayır, İran tam bir mikser olarak yani değil mi o zaman sizin söylediğiniz gibi hocam?
Evet. Yani orada farklı bir şey yürümüş demektir.
Bölgeyi karıştıran verdi.
Biz hepimiz sorduk.
Zaten o dediğine şöyle bir örnek vereyim Abdülkadir Hocam. Şimdi mesela Hamas'ın 2 numarası ismi Aruri.
Evet.
Yani yıllarca Haniye ile el ele vermiş.
Tabii.
Bu coğrafyada gerçekten çok onurlu bir mücadele yürütmüş bir kişi. Burada katledildi, öldürüldü.
Evet.
Nasıl öldürüldü? Tuzağa çeken kim? Hizbullah.
Hizbullah. Aynen.
Hizbullah resmen tuzağa çekerek burada İsrail'e koordinatlar verip ortaklaşa bir operasyonla Hamas'ın 2 numarasını katlettiler. Ya sen Hizbullah değil miydin? İslamiyet için savaşıyorum. Bunun için bölgeye
Sen nasıl koruyamadın yani değil mi şeyi?
Ya
Hizbullah'la resmi görüşme yapmak için geldiğinde vuruldu Lübnan'a.
koruma değil. Satıyor argo tabir. Tuzağa çekiyor. İsrail'le ortak bir operasyonla öldürüyorlar Aruri'yi.
Bakın öldürüldüğü yer Hizbullah'ın.
Hizbullah bu işin gırtlağına kadar içinde.
Mossad'la işbirliği içinde miydi?
Heh.
Bravo, evet, yani hatırlarsanız yani burada Aruri ve yanındaki
Evet, işte onu
Hı hı.
6 kişi Hizbullah bürosuna geliyorlar.
Evet. Bürosuna geliyor, evet doğru.
Tabii.
Yani
Orada vuruldu.
Geldikleri an patlatılıyor.
patlatır
Ama tek bir Hizbullah
o kadar da rahat ki.
İsrail SİHA'larıyla.
yetkilisi yoktur. Ama tek bir Hizbullah yetkilisi yoktur orada.
Heh.
Ama Hizbullah
Değil mi? Ofiste Hizbullah'tan kimse ölmüyor değil mi?
Yok.
Toplantıya çağırıyor.
Üç taraftan vurdular değil mi? Yani tamamen ortadan kaldırmak için.
Evet, evet, üç cepheden vuruluyor. SİHA ile havadan.
Ama tek bir Hizbullah
Tek bir...
Bak
Heh.
yetkilisi yoktu orada.
Hizbullah ofisinde Hamaslılar ölüyor. Buyur sen bunu denklemi uzman olmana gerek yok.
Altı. Evet.
Şimdi
Açıkla.
Evet.
Nasrallah, Hizbullah'ın başındaki kişi açıklama yapacağım dedi.
Hmm.
Herkes kilitlendi. Dediler ki cihat gelecek. Bunun arkası o.
Yalnız tam bir kaosa dönmedi mi ortalık ya?
Ama
Yo, ortalık şu
Ha?
şöyle,
an demin alıyor.
Bana en basitinden anlatsan Coşkun Hocam peki.
herkes rolünü oynuyor aslında.
Şimdi burada en basit işlem şu. İsrail burada bölgede, bu bölgede İsrail'i korumak için bir güce ihtiyaç var.
Tamam.
Yani bütün o İslam devletleriyle birleştiği takdirde İsrail'in baş etmesi mümkün değil. Bu korumayı sağlamak için Amerika'nın bölgede varlığını sürdürmesi lazım.
Tamam, o bir. Zaten sürdürüyor.
Amerika bunu neyle gerekçelendirerek sürdürüyor? Diyor ki ya İran kardeşim diyor, bak adamı diyor parçalayacak. Ben onu diyor sigortasıyım, burada diyor onun için bulunacağım diyor.
Tamam.
Trump DAEŞ'la mücadele bitmiştir dedi. Eve gidiyoruz dedi.
Evet doğru.
Bolton cümlesi neydi? Hayır, DAEŞ hala var. Biz o nedenle burada bulunmak zorundayız. Başkanı yalanlıyor ya. Başkanın lafını yerle bir ediyor. Dakikalar sonra. Ve dedi ki zehri orada kustu. Biz dedi bu bölgede DAEŞ'le mücadele ettikten sonra da dedi İran ile dedi İsrail arasında bir tampon güvenlik devleti kurmak zorundayız dedi. Bizim teröristanla, bizim terör koridoruyla, bizim terör devletiyle örtüştü mü şimdi sen?
Zaten şu an öyle değil mi? Suriye diye bir devlet mi var? Irak diye bir devlet mi var? Bakın burada 3 tane amaç var özet olarak. Bir, İsrail'le özellikle bu Gazze'deki yenilgisinden dolayı İsrail'e şöyle bir algı yaratmak. Ey dünya, bütün Yahudiler tehdit altında. İsrail tehdit altında. Bakın burası da giderse Yahudi diye bir şey kalmayacak. Bir kere bunu propagandasını yapmak. İki, İsrail'in genişlemesini sağlamak. İşte o vaat edilmiş topraklar ve önce tampon bölge.
Topraklar.
Bakın Suriye'de artık İsrail'e karşı koyabilecek hiç kimse yok. Irak'ta hiç kimse yok. Sırada ne kaldı? Ürdün ve Suudi Arabistan. Bakın asıl
Buraya da mı sıçrayabilir diyorsun?
bu işte hedef Suudi Arabistan. Bakın bunu çok net size söyleyeyim. Neden? Üçüncüsü de bakın birincisi bir algı yaratıp İsrail'in tehdit altında olduğunu dünyaya kabul ettirmek. İkincisi İsrail'in genişlemesini sağlamak.
Tamam.
Üçüncüsü de bir üçüncü küresel kapışmaya gidiyor dünya. Asıl final Asya Pasifik'te Çin'le olacak. Bunun öncesinde buradaki enerji deposuna Avrupa'nın ve ABD'nin çökmek istemesi.
Suudi Arabistan'daki mi?
Suudi Arabistan, Ürdün ve Körfez ülkeleri.
Tam Suudi Arabistan ve Ürdün buna müsaade yani eder mi zaten?
Irak ve Suriye eder miydi?
Ama bunun gücüyle bunun gücü bir mi?
Bunun gücü bunlardan daha az. Vahabi şu an Vahabi yönetimi var. Sırf darbe yapmasınlar diye orduyu o kadar zayıflattılar ki Yemen'deki Husilerle baş edemedi Suudi Arabistan ordusu. Göründüğü gibi değil.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Şimdi burada,
Ürdün de öyle canım. Ya burada tek güçlü ülke var. O da Türkiye. O yüzden bugün 4 tane gemimizin denize inmesi bizi sevindirdi ama inanın bakın İsrail'i, ABD'yi ve yani bölgedeki emperyalist güç ve artıkları çok üzmüştür.
Bölge halkın, bölge şeyi ülkelere. Hı hı.
şimdi bak burada Fulya şu denklemi bir beraber oluşturalım. Amerika, Irak ve Suriye'de çöktü resmen argo tabir.
Evet yani.
Doğru.
Gerekçesi ne?
İstedikleri de şu.
Gerekçesi ne?
Şimdi sırada bu var.
Niye bu bölgede bulunmasını neyle gerekçelendiriyor? Diyor ki ya kardeşim burada DAEŞ var diyor, dünyanın başına bela. Ben de diyor burada dünyaya diyor, nefes alsın, dünyanın sigortası olarak buradayım ben diyor. Bunu yaparken de diyor PKK'ya diyorsunuz ama diyor benim için diyor YPG'dir o ve diyor yol arkadaşımdır diyor. Şimdi bu tavşan tazı PKK DAEŞ denklemini Amerika kurdu ve dünyayı bunu bir döneme kadar yutturdu argo tabir. Şimdi aynı denklemi İsrail için kuralım. Burada İsrail için İran İsrail, Amerika'nın burada varlığı için bir tavşan tazı denklemi mi?
Aynen.
Aynısı. İsrail'i tehdit eden İran'dır diyor. İran da diyor ki beni tehdit eden İsrail'dir diyor. Ama ne hikmetse hep katledilenler Suriye'de, Irak'ta, İran'da, Pakistan'da.
Bakar mısın? Son 3 gündeki şeye bakar mısın? Son 3 saldırıyı komutanım. Bak bak komutanım. Son 3 saldırıya bakalım. Gidip İdlib'e füze atıyor ya.
Aynen.
Ya şimdi soruyorum ben size. İdlib'de Amerikan üssü mü var?
İdlib'in İsrail'le ne ilgisi var? Ha.
İdlib'de Amerikan hedefi mi var? İdlib'de İsrail'in üssü mü var ya da hedefi mi var? Ne diye?
Yani Fulya,
Bakın. Gelip Irak'taki, dikkat edin, Erbil komutanım.
Erbil.
Bakın Erbil, Barzani'nin yani KDP'nin merkezi, aynı zamanda Irak bölgesel yönetiminin de merkezidir Erbil.
Hı hı.
Gidip burayı vuruyor bakın.
bir de bak bir ona hemen iyi bir yere getirdin.
Yani Türkiye'ye komutanım bakın Türkiye'ye şurada pardon Türkiye'ye petrol götürmek üzere Irak'tan aldığı petrolü Türkiye'ye doğru yola çıkan 145 bin tonluk tankere el koyuyor. Bunu yaptı. Şu an bu tanker İran tarafından bir limana çekildi, bekletiliyor. Yani şimdi ne yapıyor İran?
Bak şuraya bir
Evet.
şuraya bir hemen güncel bir örnek vereyim. Erbil, Eray'ın getirdiği nokta. Amerika'nın en büyük konsolosu.
Ya çok iyi paslaşıyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Cezaevinde de öyleydi.
<laughs>
Şimdi
İkisi de aynı dönemin
Cezaevinde de
Bir şey
mağduru.
öyleydi.
söyleyeyim mi?
Ama
Biz aynı zamanda cezaevi.
Ben çok memnunum şu an yani.
ikisi de <laughs>
<laughs> Kılıçlar kalktı. <laughs>
yok, bundan rahatsız olanlar var.
Acayip güzel paslaşıyorsunuz ya.
Evet, ama komutanımla tabii
Beyler çok hoşuma gitti.
Ama çok güzel bilgiler veriyorlar.
geçmişimiz var.
Ay evet kesinlikle.
Bence strateji, askeri strateji dersi veriyorlar.
Mesela <laughs> estağfurullah.
%100 yani ikiniz
Sağ olun abi.
Tabii yok öyle, hakikaten öyle.
gerçekten bunun provasını mı yaptınız diyeceğim de.
Hakikaten öyle. <laughs>
Tabii gelmeden önce
Çalıştık.
Ay ikiniz böyle şu an <laughs> değil mi?
sabahtan beri Yalova'da çalıştık biz bu akşamki program için.
Ay ben gemiler kısmını çok merak ediyorum. Gökhan bir an önce gemiler kısmına gelmek istiyorum.
Gemileri paslaşalım.
Geleceğiz oraya. <laughs>
Bakın.
Gemileri sizden dinlemek istiyorum ikiniz.
Evet inşallah, inşallah. Tabii tabii
İkinizden yani.
İnşallah.
beraber.
Şimdi bak bir örnek vereyim. Erbil.
Ama Masum hocam da masum masum bana bakıyor şimdi orada.
Ben bakıyorum.
Çok sustu ama.
Yok, bakanımız her şeyimiz.
Ben de katkıda bulunurum, merak etme.
Özledim sizi Masum hocam.
Merak etme, katkıda bulunurum.
<laughs> Bak, bakanıma saygımız sonsuz.
Belucistan hikayesi Pakistan'da farklı.
Hı hı.
Çin'e karşıdır. Beluciler Çin'in Pakistan'daki yatırımlarını istemiyorlar. Bunların
Hı.
O işte komutanımın dediği
çekilmesini istiyorlar.
İşte
Ve
şuradaki Gwadar Limanı.
Gwadar Limanı.
tabii yani onlara saldırı yapıyorlar.
Bakın bunu işte Beluciler, Beluci Kurtuluş Örgütü,
Onlara saldırı yapıyorlar.
Belucistan Kurtuluş Ordusu.
Hı.
Bir de bunu yorumlarken biraz evvel kime faydası var diye soru soruldu.
Evet.
Bir de kime zararı var sorusunu sormak lazım. Yani bizim açımızdan.
Biz
Bize zararı var. Neden zararı
Bize
zaten doğrudan
var?
zararı var.
Çünkü şu aşamada Pakistan'la İran arasında gözüken bu füzleşmelerde İran Hedefi olan bir ülke. Yani yüzyıllardır dış politikada bayağı hedeflerine konsantre olup uğraşan bir ülke.
Bize zararı derken peki hocam?
Bize zararı şu, birbirlerine nükleer atarlarsa bir kere bir zarar görürüz.
Atma
Nükleer
Sayın Bakanım.
ihtimalleri var mı ki?
atabilirler.
Sayın Bakanım, bir affınıza sığınarak size takviyede bulunayım mı?
Atabilirler. Yani
Nükleer haritasını açalım mı Gökhan?
nükleer atabilirler. Şimdi bakın bu konuda nükleer teknolojiden yararlanır diye açıklama yapan yetkililer var.
Pakistan tabii daha üst yani ordu olarak İran'dan daha güçlü.
İran'la kıyaslanmaz.
Bu nasıl bu kadar güçlü bunun ordusu?
Bak Sayın Bakanıma bir takviye yapayım mı Fulya?
Aha tabii.
Çünkü Sayın Hakan Fidan, ben hani konuşurken bir de ilgi alanım olduğu için o ruh halini anlamaya, okumaya çalıştım. Hakikaten sinirli ve gergindi ve aynen şöyle ifade etti.
İtidal çağrısı yaparken mi?
Evet, aynen şu cümleyi kullandı.
İki ülkeye.
Not ettim. Çok bana göre kıymetliydi. Türkiye olarak daha fazla sorunun büyümemesini ve bir an önce sakinliğin sağlanmasını tavsiye ettik. Kime? Hemen dışlarına çağırdığımız yetkililerine. Ve taraflar her iki tarafında olayların yayılmasını görmek istemediklerini ve kontrol altına aldıklarını söylediler. Umarım olaylar burada kalır. İki kardeş ülke arasında daha fazla bu olaylar büyümez. Aslında bu devletin de niyetini gösteren.
İki kardeş ülke.
Evet. Yani diyor ki iki Müslüman ülke birbirinizi vurmayın, oyuna gelmeyin diyor.
Vurmayın, oyuna gelmeyin diyor.
Heh.
Hı.
İşte burada
İşte bakanımın o vurgusu önemli.
Her ne kadar mezhepsel farklılık da olsa iki Müslüman ülke yani sonuçta.
Doğru.
İran'ın güncel konuştuğumuz konular dışında iki tane hedefi var. Bir hedefi üstü kapalı bile olsa bütün dünyaya ben de nükleer teknolojiye, nükleer silaha sahibimi hissettiriyor. Yani birbirlerine kafa tutma
Bu
Al haritan
yöntemi.
yönde bir gözdağı verdiler mi ki?
geldi.
Vermelerine gerek yok ki sen nükleer silahı olan bir yere saldırıyorsan senin de ona aynı düzeyde karşılık verecek gücün var demektir.
Bu ihtimali de düşüneceksin. Ülkeleri değil de iki ülkenin ordusunu ve askeri gücünü bir karşılaştıralım mı?
Deminki bir önceki slide.
Ben yo bunu değil, ben aslında bunu istedim ya.
Ama sen istedin bunu şimdi Gökhan'a yüklen.
Tabii yani
Ama ne istediğinle söylediğin aynı değil.
Aynen değil mi? <laughs> Şimdi bunu gördüm ya, bunu istedim. Çocuk gibiyim yani.
tabii birinci hedefi bu.
Bu daha güzel. Hı.
İkinci hedefi ise İran özellikle Irak ve şey açısından ambargo konulmuş olan petrolünü imkan tanıyor. Dikkat edin, Rusya'da Rusya-Ukrayna savaşı başladıktan sonra önemli bir gelişme oldu. Amerika Birleşik Devletleri iki kere, birisi Karabağ'daki olaylardan önce, birisi de Hamas'ın saldırısından önce olmak üzere bloke edilmiş olan paraları serbest bıraktı.
Hı hı. Hı.
Şimdi bu arada ne yaptı? Niye bunu yaptı? Hem Endonezya'nın hem de İran'ın petrol rezervinin, petrol üretiminin artmasını istediği.
Hmm.
Neden istediği? Çünkü Rusya ve Suudi Arabistan petrol üretimini ve arzını azaltınca bu açığı fiyatlar yükselmesin diye bu iki ülkeyle yaptı. Bugüne kadar İran neydi? Ambargolu bir ülke. Bakın, ambargolu bir ülke olduğu halde İran'ın yavaş yavaş ambargosunun gevşemesi, ambargonun yumuşatılmasını bu vesileyle sağlamış oluyor.
Hmm.
Yani iki tane hedef. Bir, nükleer varlığını dünyaya hissettiriyor.
Tamam.
İki, ambargonun da yavaş yavaş
Tabii.
Gevşet.
hafiflemesini ve belki de kaldırmaya doğru gitmesinin yolunu açıyor.
Bu çok önemli bir nokta.
Değil mi? Öyle bak.
Yani 6 Eylül'de İran'ın 6 milyar doları serbest bırakıldı.
Tamam.
Kore üzerinden Euro doğru serbest bırakıldı.
Euro. 6 milyon euro.
7 Ekim'de de Hamas İsrail'e o saldırıyı gerçekleştirdi.